Birincisi açıklaması sizi şaşırttı mı? E, ikincisi milli takım kariyerimi sonlandırıyorum dedi.
Ben çok beklediğim bir açıklama.
Bundan sonrası için e, ne söylemek lazım milli takım adına?
Ben çok net bu açıklamayı bekliyordum. Nereden e, bu kanıya vardığımı söyleyeyim. Dün gece, e, ya daha doğrusu sabaha karşı kendi sosyal medyasından, Instagram'ından yaptığı açıklamada e, hiçbir şekilde pişman değilim e, ifadesi vardı. E, ve her e, karara saygı duyarım. Yani e, yaptığım her şeyin bedelini öderim derken zaten bence dün e, sabaha karşı, bu sabaha karşı bu kararı vermişti Arda. E, ve bugün de e, milli takım yetkilileri tarafından, Federasyon Başkanı ve Fatih Terim tarafından kadro dışı kararını aldığı andan itibaren de e, bunu hayata geçirmeye karar verdi ve milli takım kariyerini sonlandırdı. Bir kere şunu söyleyeyim, e, bir e, futbol sever olarak son derece üzgünüm Arda'nın verdiği bu karardan dolayı. Çünkü e, Türkiye'nin en kariyerli oyuncusu, dünyanın en büyük takımına transfer olmuş bir e, önemli bir değerimizi maalesef e, saçma sapan nedenlerle e, milli takım kariyerinin sonlanmasına neden oldu. Yani bu Arda'nın kendi kariyerini yönetme şeklinden de e, olabilir, Türk futbolunda yapılan e, yönetme şekillerinden de olabilir ama ortada net bir şey var. Yani gencecik, daha henüz otuz yaşında e, Barcelona'ya transfer olmuş bir oyuncumuzu Türk milli takımından kaybettik. Ve ben şunu da söyleyeyim Elin, e, Arda'yı bekliyordum dediğim, Arda'nın arkasından başka oyuncuları da bekliyorum. Yani bu bir anda e, birkaç oyuncu daha milli takım kariyerini e, sonlandırdığını açıklayabilir. Bunun arkası gelebilir. Yani burada başka bir şeyler oluyor. E, perde arkasına çok iyi bakmak lazım. E, bunun e, ayrıntıları da yakın zamanda ortaya çıkacak. Yani ben bir takım şeyler duyuyorum, biliyorum ama bunlar tabii teyide muhtaç bilgiler olduğu için şu anda paylaşmak istemiyorum. Başka bir hesaplaşmaya gidiyor şu anda e, Türk futbolunun en zirvesi. Görüntü oraya doğru gidiyor.